Çok tecrübesizdik, çok zorlandık. O zaman harcadığımız parayla belki şimdi 2 tane fabrika kurardık. Öyle hafta içi eve gitmek yok. Fabrikada yatacaksın. Hafta sonları sadece eve gideceksin. 4 yıl mesela hiç para kazanamadım. Her şeye bayağı bir atılmak zorundaydım. Mecburdum. Başka çarem yoktu ki. 13-14 yaşında çocuksun. Annem baban ölmüş. 4 kardeşsin ama aile sevgisi, saygısı ve sahiplenme, başarma isteği insanı başarıya götürüyor. İşte yaşam da böyle. O zamanlar yaşadıklarımız evet acıydı. Ama bu hayatta zor yetişen çocuklar çok daha başarılı oluyor. Ben Yavuz Ayva, Ayraf Tel Ürünleri Limited Şirketi'nin Yönetim Kurulu Başkanıyım. 1970 yılında Eskişehir'in Sivrihisar ilçesinde dünyaya geldim. Çiftçi bir ailenin çocuğuyum. Dünyaya geldiğim zamandaki şartlar çok zordu. Çiftçilik çok ilkeldi. Hayvanlarımız vardı, tarlalarımız vardı ama bu kadar teknoloji olmadığı için günde 20 dönüm nadas yaparsın anca o kadar. Köyümüzde elektrik bile yoktu. O kadar zor şartlarda yetiştik. Derken ilkokul hayatım başladı. Kışları ilçede dururduk. Yazında köye giderdik. Çarşamba günleri pazar olurdu. O zamanlarda tahta sandıkta lokum satılırdı. İlk benim işe atılmam lokum sandığından ayakkabı boya sandığı yaptım. 8 yaşındaydım. Ailem bana hani bu işi yap diye hiç öyle bir şeyde bulunmadı. Sadece ben para kazanmak istiyordum. Gidiyorum ayakkabısını istiyorum, herkes veriyor. Ondan sonra para da veriyor. Güzel para kazanıyorum. 3 ay geçti. Benim ayakkabısı boya sandığı çalındı. Çok ağladım, çok üzüldüm. Günlerce nereleri aradım ama bulamadım. Tabii sonra ablamlar söyledi onu, babamın yaptığını. Babam bana söyleyemedi yani. Ömrü olmadı. İlkokul 4'e giderken 10 yaşındayken elim bir trafik kazasında annemle babamı kaybettim. 10 Kasım günü trafik kazası geçirdiler. Amcamın kullandığı arabada ikisini de kaybettik. Dünyamız yıkıldı tabii. Çok zordu. En büyük abim askerdeydi. Biz 4 kardeşiz. Çok acı. Gerçekten çok acı. Allah kimsenin başına vermesin. Onlar öldükten sonra çok zekiydim aslında ama o kadar etkiledi ki beni, sınıfta kaldım ortaokul 1'de. Sınıfta kalınca abim de askerden gelmişti. Dedi ki köyde bir çoban ihtiyacımız var. Sen dedi o işi üstlen bakalım. Ben bir yıl köyde çobanlık yaptım. 13-14 yaşında çocuksun. Annem baban ölmüş. 4 kardeşsin ama aile sevgisi, saygısı ve sahiplenme, başarma isteği insanı başarıya götürüyor.
Dedim bu hayat bana göre değil Yavuz, aklını başına topla, mutlaka bir hayata sarılmak için ders çalışman lazım. Ortaokul bir yıl aradan sonra tekrar başladım. Meslek lisesine geçtim. 84 yıllarından bahsediyorum. Okumak için dershaneye gitmem lazım. Tabii para yok. Amcamın burada yün tarak makinesi vardı. Yün tarak makinesinde çalışıyordum. Okuldan çıktığım zamanlarda, saatlerde oraya gidiyordum. Onlar da bana çalışıyor diye biraz para veriyorlardı. Her şeye bayağı bir atılmak zorundaydım. Mecburdum. Başka çarem yoktu ki. Bir yıl sonra amca çocuğum palet atölyesi kurmuştu. Onun yanında çalışmaya başladım. Lise bittikten sonra üniversiteyi kazandım. Ama o palet fabrikasında çalışırken, atölyesinde çalışırken biz Arçelik'e girip çıkıyorduk. Arçelik'te bakıyordum, raf gerçekten çok hareketliydi. O zaman buzdolabının içerisinde kullanılan tabak koyduğumuz raflar. O zaman plastik raf yoktu, cam raf da yoktu. Sadece tel raf vardı. 17-18 yaşlarındayız. Amca çocuklarımızla konuşuyoruz. Bunu nasıl yapabilir miyiz acaba? Ama bizde metelik yok, para yok. Neyle yapacağız, nasıl yapacağız? Onlarla beraber bir birliktelik yapmaya karar verdik. Ablamla abimlere döndüm, ablamlara döndüm. Dedim ki ne yapacağız? Bana para lazım. Ben dedim o babamdan bir tane ev kaldı zaten. Onu satmak zorundayım. Tamam dediler, sen nasıl istersen. Evi kısa bir sürede sattım. Zaten bu işi yapmak istiyorsan seri üretim olduğu için ürüne özel makine yapman gerekiyor. Ama o zaman biz çok tecrübesizdik. Çok zorlandık. Yani o zaman harcadığımız parayla belki şimdi 2 tane fabrika kurardık. Manisa'da bir buzdolabı fabrikası açılıyordu. Oranın satın almasıyla görüştük. Onlar da ürün alabileceklerini söylediler. Biz bu sefer orada kiralık yer tuttuk. Makineleri oraya taşıdık. 5 tane onlar kardeşti. Bir de ben 6 kişiydik. Arkamızda güç yok, para yok. Onlardan da gelmiyor, bizden de gelmiyor. Çalışan arkadaşlara servis tutuyorduk. Onlar servisle gidiyorlardı. Biz eve gidecek, minibüse verecek dolmuş paramız kalmıyordu cebimizde. Yürüyerek eve gittiğimiz oluyordu. Öyle hafta içi eve gitmek yok. Fabrikada yatacaksın. Hafta sonları sadece eve gideceksin. 4 yıl mesela hiç para kazanamadık. Çok uğraştık. Ama ben bunu burada bırakamam. Başarmak zorundayım, çok söyledim. Olmak zorunda diye çok uğraştım. 1994 yılında evlendim. 16 sene Manisa'da durdum. Huzursuzluk var. Ben dedim memleketime gitmem lazım artık. Eskişehir'e dönüş yaptım. Tekrar yeniden fabrika kurmaya başladım. Ama bu sefer tecrübeliyim. Manisa'da bir evim vardı. Evimi satıp sermaye yaptım. 2005 yılında Ayraf'ı kurdum. 800 metrekarede makinelerimi yaptım. 2007'ye kadar orada devam ettim. 2007'de Manisa'daki ortaklıktan ayrıldıktan sonra Ayraf'ın binasını yapmaya başladım. Hemen zaten 6 ay içerisinde bir 1500 metrekare yer kapattım. 2-3 kişi çıktığımız yolda çalışan sayımız şu anda 60 civarında geldi.
Ayraf tel ürünleri ağırlıklı olarak buzdolabının içerisindeki tel rafları üretiyor. Fırın içerisindeki tepsi rafı ve kenarlıkları üretiyor. Klimada dışarıda asılı olan dış üniteler var ya, onların fenslerini üretiyor. Araba sanayisinde far korkulukları var. Savunma sanayisinde de kullanıldığı yerler var ama onlar da yine korkuluk anlamında kullanılıyor. Bu bastığımız ürün buzdolabı içerisinde kullanılan raflardan bir tanesi. Bu üründen gelen sipariş talebine göre üretim sayısı belirlenmekte. Projeye göre üretim yapıyoruz. Buzdolabının içerisindeki rafın çizimini yapıyorlar. Bizim önerimiz varsa biz onlara önerimiz sunuyoruz. Daha kuvveti çekmesi için veya daha ucuz, firmaya da avantajlı olması için önerilerimiz var ise onları firmaya sunuyoruz. Seri üretime başlıyoruz. Bu Klimasan firmasının bir ürünüdür. Ama tabii ki Vestel, Arçelik, Uğur Derin Dondurucu, bunların hepsinde de bu ürünler kullanılıyor. Beyaz eşya olan her evde Ayraf'ın ürünleri bulunmaktadır. İşte bu da hani parayı atıyoruz, uzun dolaplar var. İçerisinden çikolata geliyor veya su geliyor ya. Bu da o raf. O cihazı yapan firma bizden bu ürünü alıyor, içerisine koyuyor. Parayı atıyoruz. Parayı attıktan sonra bunun içerisinden su veya bisküvit veya çikolata gelen bir ürün. Çok gurur verdiğimiz şey şu anki ürettiğimiz ürünler Eskişehir'den buzdolabı veya klima veya fırın içerisinde Amerika'da, Güney Kore'de, Japonya'da gördüm. Yani Avrupa'da zaten her yerde gördüm. Tel fuarı vardı. Almanya'nın Düsseldorf kentinde mi diyelim. Marketlere girdim. Marketlerde baktım buzdolabı satılıyor. Buzdolabının kapağını açtım. Benim ürünler orada. Ay o kadar gurur duydum, o kadar gurur duydum. Tabii bu 97-98'ler beyaz eşyanın içerisinde dünyanın her tarafında var olduğumuzu görmek çok gurur verici. 200-250 çeşit ürün vardır Ayraf'ın üretmiş olduğu ürün çeşidi. Ayraf'ta tek firmaya bağımlılık değil, birçok firmayla çalışmasını çok istiyordum. Onu başardım. Bir de entegre bir tesis olmasını istiyordum. Yani dışarıya çok bağımlı olmadan bütün üretimin burada bitmesini istiyordum. Makineleri zaten ürüne göre makine planlaması yapıp kendim yapıyorum. Dondurma dolaplarında kullanılan sepetler. Tabii modelleri oluyor. O sepetlerden bir tanesi kaplandıktan sonra da bu hale geliyor. Ayraf bu plastik kaplamayı kendi bünyesinde yapıyor. Ayrıca bu plastik kaplama için kullanılan tozu da kendisi üretiyor. Türkiye'de tek kendi başına entegre olarak üreten firma olmamız avantaj sağlıyor.
Başarının büyük bir sırrı da kendi üretim hatlarımı kendim yapmamdan geldi. Demek istediğim, gençlere ne yapacağını bilmesi lazım. Hep projeyle, planla tamam bir yere kadar yürüyorsun ama uygulama sahasına da girmen lazım. Teknolojiye ayak uydurmak ve bu teknolojik yatırımları da hemen ürüne göre uygulama kabiliyetinin olması. Bunları yapmak için araştırma yapman lazım. Bir tane örnek vermek gerekirse Almanya'da fuarada da gezerken bir makine gördüm. Tabii ki bizim acaba yaptığımız ürünlerde bu uygulanabilir mi, uygulanamaz mı diye düşünürken bir prototip yaptım. Sonra oldu. Hemen bu sefer daha büyüğünü ve otomatiğini yapmaya çalıştım. O da çok güzel oldu. Orada mesela ürünü kaliteli hale getirdim. Şimdi herkes onu kullanıyor artık. Her şeye rağmen kendimi şanslı hissediyorum. Çok şanssızlıklarımın olduğunu acaba diye düşündüklerim oldu. Mesela bir firmayla çalışmayı çok istiyorum. Ben bununla çalışmam gerekir diyorum. Ama olmuyor, olmuyor, olmuyor. Ne yaparsan yap olmuyor yani. O zaman çok üzülüyorsun. Aradan 3 ay geçiyor. Daha farklı yoldan farklı bir iş geliyor. Ya diyorsun, iyi ki olmamış diyorsun ya. Eğer o da olsaydı ne yapacaktın diyorsun. İşte yaşam da böyle. O zamanlar yaşadıklarımız evet acıydı. Ama bu hayatta zor yetişen çocuklar çok daha başarılı oluyor. İş hayatında başarılı olmak istiyorsanız mutlaka dürüst, doğru, ilkeli ve çalışkan olmak zorundasınız. Zamanında zaten teslim etmek zorundasınız. Sizin üretiminiz de bant. Üretime verdiğiniz kişiler de bant usulü çalışan kişiler. Eğer malzeme zamanında, gününde, saatinde orada olmazsa hem sizin üretiminiz durur hem karşı tarafın üretimi durur. Ne iş yaparsanız yapın, tuvalet temizliği de yapsanız mutlaka karnınız doyar. Ama layıkıyla dürüst bir şekilde yapın.